Teşekkür ederim.
Ayşenur.
Ne diyeceğimi bilemedim. Terziden geldi etek değil mi? O altındaki parça. Onu tam daraltamamış bence yani olmamış. Esnek duruyor, çok esnek duruyor ya da çok esnemiş.
Şöyle mi olacak?
Çok mu esnemiş?
Çok ince de bir kumaş.
Ama yürüyemem ki, zaten zor yürüyorum.
Üstün. Keşke o kumaştan yaptırmasaydın. Deri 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 fikrini çok beğendim. Çok güzel ama kumaşını beğenmedim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nihal.
Ee, ben Nazlı, senin üstündeki o şeyi çok beğendim. Sana çok yakışmış. Eldivenlerini de çok beğendim. Saçını hiç beğenmedim. Bu yağlı bronz ten rengini hiç beğenmiyorum sende. Ee, o altındaki eteği de pek böyle bir dar olsaydı, bir hmm, hani diyorsunuz ya kesin net tok kumaş. İşte ondan olsaydı. Çünkü bu böyle bana şeyi hatırlatıyor. Çöp torbalarını hatırlatıyor. Öyle duruyor çünkü.
Ne?
Hani çöp torbalarını hatırlatıyor.
Neyi hatırlatıyor?
Çok mu ağır bilmiyorum da sen alınmazsın.
Bir de ayakkabıları görelim. Ayakkabılar.
Ayakkabılar olay yani. Tam bir idol. <laughs> Tam bir havalı, cool.
beş yüz.
Öğreneceğiz şimdi fiyatları. Tamamla Nihal'cığım.
Çok beğendim ayakkabılarını.
Teşekkür ederim.
Özden.
Hmm, Nazlı ten rengi elbise giymişsin, yakışmış. Yani o elbiseyi nasıl giydim ben bilemedim. Çok kötü, çok kalın gösteriyor seni o lateks. Bence o kumaşı kullanmayın. Ee, çok boğulmuşsun, saçlarını da beğenmedim. Bir de o ten rengine gerçekten bir şey yap ya. Böyle ne giysem beğenmeyeceğiz ya da pudra rengi falan giy. Böyle yazlık yazlık bir şeyler giy.
Hmm.
Hawaii modunda gel. Çünkü çok böyle yoksun. Yoktadasın.
Emel.
Ee, deriyi yakıştırdım sana. Ben bustiyeri beğendim. Eteğinde daha böyle üzerine fit otursaydı daha iyi olurdu diye düşündüm. Ama o da zaten gelmişti hani terziden. Beğendim ben. Saçın makyajın da güzel.
Hazır mısın?
Hazırım. Teşekkür ederim.
Geçebilirsin. Nazlı Hamarat. Buti beş yüz elli lira, çanta yüz elli lira, eldiven seksen lira, etek beş yüz lira, büstiyer yedi yüz elli lira, küpe elli lira.
Hiç şeyiniz oldu mu? En yakın arkadaşınız sevgilinizi elinden aldı mı? Öyle bir şey yaşayan oldu mu aranızda? Sende öyle bir şey oldu mu?
Hayır.
Öyle bir şarkı var.
Aa.
Hani bugün ben başlangıçta söylemiştim. Bir küçük yolla Apo. Ya ne güzel değil mi?
Ya. Evet.
Ay Necdet Alp, çok teşekkür ederim. <laughs> Ne güzel bir şarkı. Ay biraz hava değişti değil mi çocuklar?
Evet canım. O esnemiş, oturmuşsun, oturmuşsun, esnemiş. Şöyle bacağını bir öne al iyice. Dizini kıvır.
Şöyle mi? Ne yapayım?
Ha, ha. Ay bari, <laughs> bari öyle dur yani. Bir de belini kır hafif. Ay çok az solist yaptın.
Şöyle miyim?
Düşer, düşü, düşecek kız.
<laughs> Hayır, geriye verip şöyle yap. Aa, kırmızı halılar görmüyor musun canım? Aa, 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 aa. Pamela Anderson yani. <laughs> Ay sinir geldi bana. Sinir içindeyim. Niye bilmiyorum. Bazen ben sinirlendim mi çok gülerim.
İyidir. İlaç gibi gelir.
Ama iyi geldin bana biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Senin ben, biz daha doğrusu hepimiz enerjini o kadar çok severiz ki. Ama sana bir şey oldu. Bir ruhuna bastılar böyle.
Bastılar, bastılar.
Bir, bir şey var sende böyle kafan karışık senin. Bir şey olmuş sen. Yani böyle açıldın mı gemilere binip ne oldu sana? Yar ne oldu sana böyle yar? Bir şey var, kendinle pek ilgilenmiyorsun. İşte Nazlı Hamarat bizim beklediğimiz tarz, şarje, aktrist, ondan sonra öyle biri. Ee, tarzını, bu tarzını sevdim ben senin biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Elbisende potluklar, hatalar var.
Ay altından ama.
Olabilir. Yedi diyorum canım.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun Nazlıcığım?
Ee, bir medya kuruluşunun kuruluş yıl dönümü gecesine.
Tamam. Ee, şeyde yapısını sevdim. Ee, eteğin böyle bir punk hava, rock hava seviyorum ben zaten. Lateks olduğu için. Ama üstündeki korsini hiç sevmedim. Çiçekler mi var, ne var bilmiyorum ama seni gayet...
Burada zımbalar var.
E keşke o zim, zımbalara kalsaydı ve sadece düz bir deriden ya da latekse yapılmış bir korse olsaydı o zaman seni daha ince gösterdi.
Hmm.
Çünkü böyle bayağı kalın görünüyor üst taraf, altı da zayıf, ince kaldı ve yani şey böyle bir üçgen bir şey silüet yarattın. Yani keşke daha dar, beline incecik gösteren bir korse giyseydin. Ama fikir olarak güzel. Ben beğendim, saçını beğendim. Gayet coolsun. Eldivenler de güzel. Ve o butiler göreyim. Aç, aç eteğine kaldır.
Evet, onlar da çok güzel. Böyle bir tight'lar, kotlarında falan giyersin onu, deri ceketler. Ve fiyatı da çok pahalı da değil.
Teşekkürler. Yok değil, evet. Hı hı.
beş yüz T L.
Evet.
O dünkü aklımız aldı.
Dünkünden sonra... <laughs>
yedi bin T L olan olay bir ayakkabı. Sonra biraz daha şeysin. Mütevazi diyebilirim.
Evet, aynen öyle. Tutumlu olmak gerekiyor. <laughs>
Kaldı canım vallahi çünkü çok güzel. Yedi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ayakkabı da güzel.
Evet.
Sen de şu anda iyisin.
Teşekkürler.
Algımızla oynuyorsun. Dünkü yedi bin liralık ayakkabıdan sonra beş yüz elli liralık ayakkabı ucuz gelmeye başladı bize.
<laughs> Birdenbire düştü.
Ve dünkü cool, şık halinden sonra da bu halin için ancak Nazlı özüne döndü diyebilirim. Ben hiç beğenmedim. Yani fazla, her şey çok fazla. Evet, sen fazla yaptığın ve çok güzel başardığın zamanlar oluyor.
Hı hı.
Ben bunu beğenemedim. O eteği hazır mı aldın?
Ya diktirdim.
E keşke daha iki beden dar diktirseydin. Burada oturacağını biliyorsun. Hele o, o otur, oturduğun zaman en çok esneyecek cins kumaş o.
Evet, bundan sonra öyle yapacağım. Evet. Aynen.
Ve bayağı rahatsız edici görünüyor yani. Bundan sonra bir şey o, o malzemeden diktireceksen iki beden küçük diktir.
Tamam.
Ki esneme payı olsun.
Tamam. Öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim.
Güle güle.